Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şey ejderha ejderha adı, bunun ismini ne koyak ya? Bir dakika, burada bir yer var. Tamam. Uçuyor. Şimdi ben neresi? İşte. This is never.
Yani biraz sesim gelmeyebilir yani. De, oo. Tam şöyle bir şey var da benim şeyi nerede? Bu kim lan? Bunlar ne? Bunlar ne? Git lan. Hmm. Ölmediler. Sen git. Daha bunlar. Bunlar ölmüyor. Tamam şimdi biz ne yapacağız? O tepedeki ne? Tepede ejderha gördüm. Bir dakika yorumlara bakacağım. Bunları biliyorum. Lan hayır. Ben şey yapmışım ben. Bir dakika. Tamam buna basmayacağım demek. Mesela bir, bir şeyler çıkıyor. Bu ne? Hmm, ne yapacağım ben? Al şunu. Ne? E bu şeyi ilk defa görüyorum da. Onu ne yapacağız ya? Şşt. Bu ne? Burada bir tane demir var gelmiş. Hem kıramıyorum. Oğlum ya. Bir şey oldu galiba. Dur bir dakika. Ben tekrar yapacağım. Dur bir dakika. Çıkıyorum. Çık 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 çık. Siliyorum bu, bunu. Bir orada silince bir şey olmuyor. Derken. Hadi bakalım. Bakalım. Kolay.
Ne? Sil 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 sil. Sil dedim ve bitti. Sildim. Şu an. Heh, Dragon indir. He, internet yoktur arkadaşlar. İnterneti dur şey, şey yaptım, kapattım da. Şu bir ha. Tamam. Nerede oğlum?
When you want to buy something but don't have Robux, don't worry, try this app to get Robux for free. Whether it's cool in-game items, stylish character outfits, or the exclusive items you've been dreaming of. Download now and give it a try.
Kardeşim indirmeyeceğim. Önüme falan çıkma.
So guys, अगर आप भी free fire खेलते हो और आपको भी डायमंड्स की ज़रूरत है तो अभी अभी मेरे पास एक ऐसी एप्लीकेशन आई है जिसमें कि आप दस मिनट गेम खेलकर दस हज़ार से ऊपर के डायमंड्स यहाँ से टॉपअप कर सकते हो।
Hmm, ne alaka? Bera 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 bera.
तो आपको कैसे क्या करना है, Application का नाम क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ।
Oğlum.
तो एप्लीकेशन का नाम है, यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार अड़तालीस क्यूब करके आपको प्ले स्टोर पर एक एप्लीकेशन मिल जाएगी, वहाँ पर इसको open कर देना।
Benim tek anladığım şey bla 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 benim ay ay şey rap'e benzemiyor bir şey neydi?
open करने के बाद आपको इसको ओपन करते ही आपके सामने कुछ ऐसा interface हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने दस मिनट के अंदर अंदर यहाँ पर छः हज़ार आठ सौ बावन diamond यहाँ पर विन कर लिए और चौरासी हज़ार एक सौ अस्सी मैंने यहाँ पर कॉइन्स भी विन कर लिए। तो कैसे क्या करना है, आपको यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पर एक ऐसा गेम है, ये गेम खेलना है और यहाँ पर आपको डायमंड्स मिलते जाएंगे और इनको टॉपअप करने के लिए आपको diamonds.
Anladınız. Hızlı hızlı bir kere hızlı bir şey söylerken bir şey, bir şey vardı ya. Ya bu niye ne ya ne İnlen gözünü seveyim inlen. İnlen gözünü seveyim inlen. Ne ya? doksan dört ve yüz içeri attı.
Per second.
Bu ne lan? <laughs>
Would be mad if I got a couple more Lavakas here and there, because the Galactic event, hey, it's super fun.
Bu çok çok belli. Aynen bu, bu stile Brainrot ya.
The fact that you get one back is lovely as well.
Ben, ben bu oyuna gireyim ya.
And well, we've got one spot, we have got two, three, oh my goodness, we've got three spots that we need to go ahead and fill up a little bit more.
Oha. Oğlum bunu herke, herkes anlamaz oğlum. Ne alaka? Bu virüs lan bildiğin. Bunu yükleyen maldır kardeş yani.
Steal it all. Download now.
Roblox'ta oynanır. Maldır bunu yükleyen. Yine yükle yine. Gel. Kem Oğlum ben ne diyorum? Yeah. Boy.
So the add-on gun I tried before had an update, so I downloaded it.
Oyunda şey. Ya oğlum reklamını başlayacağım ya.
Well, they add some new guns and remove some, but it's good.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
They upgraded the sound and the graphics, which is cool.
Oha.
So let's check how powerful this gun is.
Tam bu, bu gerçekse bunu oynarım ben.
I'm sorry again, little one.
Ona göre.
So I rate this add-on ten out of ten again.
Oha. Tavuğa bir vurdu, tavuk tek attı. Tavuk öldü. Tavuk G G. Hayır, tavuk G G oldu.
Ne, ne yapıyorsun lan hıçıt lan? Ben. Brr brr brr. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Tamam anladım. Şuraya açın. Açın lan, biz geldik. Buraya açın.
Um.
Açın oğlum, biz geldik. Konuş. Bla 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 bla.
Uh.
Oo, çok anladık.
Hey.
Ejderha. Oğlum, oğlum bizi berk miyiz? Bir dakika.
Hey.
Huu. Bakmaya hazır ol.
Uh.
Sen geçmek zorundasınız.
Um.
Öyle değil mi? Bu, bu, oğlum benim adım o mu?
Uh.
Ejderha arasına gir.
Hey.
Giriyorum kardeş. Uy. Tamam. Girdim. Dövüşecek miyiz? Oradaki ne? Orada bir tane is- isim var. Kapıyı açın, o ne? O ne? Ejderhayla mı dövüşeceğim? Oha! Dövüşeceğim mi? Dur, yanlış dedim. Dövüşeceğim mi lan? Bir dakika, oha! <laughs> He no. Buraları biliyorum. Zaten ben neden dövüşeceğim diyorum. E ne yapacağız? Hiçbir şeye basıyorum. Hiçbir şey. İşte. Bunu bir tane kır. Kıramıyorum. Kardeşim. Kapıyı açar mısınız? Delireceğim artık ya. Bunu ne yapayım? Oh yeah. Ronaldo mu? Ronaldo'yu gol attık. Kafasına da vurduk. Um Ronaldo mu ne ki? Um Ronaldo değil. Abicim biz ne yapacağız? Kapıyı kapattınız. Ben burada hapsoldum. Bunu mu okuyacağım? Buralarını bilmiyorum. Kontrol. Tamam. E abicim. Gözünü, gözünü seveyim, ne yapacağız? Ne yapacağız lan, kapıyı aç. Kırabilsem keşke, kıramıyorum zaten. Ya ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şurayı aç. Şuraya. Buna buna. Hepsine basıyorum. Aha. Tablet. Aha açıldı. Gel lan dövüşelim. Gel lan, korkuyor musun?
Pırr patlatayım. Çakal. Onları besle. Şaka mı bu? Şaka mı? Oğlum tamam alamıyorum ki. O, aldım. Üç tane aldım. Gel pis pisi. Korkutmayacağım. Oğlum ben neden bu? Korktu korktu. Tamam. Böyle şöyle eğilerek geleceğim. Gel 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 gel. Yemek vereceğim sana. Korkuyorum. Al ye. Bitir. Biraz daha mı istiyorsun? Biraz daha mı istiyorsun? Yok, biraz daha istiyorum. Doymaz yani. Bu, bunu bir, bir kere verdik doymaz bu. Şöyle kır. Aha kırdık. İki tane daha geldi. Gel. Gel gel. Gel. Vurduk. Vurduk. Ye, yedin mi? Birazdan oğlum bu taşları bitirecek ya. Bu taşları bitirecek kadar yani. Aha çıktı. Şundan da kır. Ha, çıktı evet. Gel istiyor musun yine? Gel yaklaşıyorum. Gel. Gel küçük küçük. Bundan oğlum köpek bile değil. Bu bildiğiniz, bildiğimiz ejderha derken. Bitti mi? Ha, bitti. Dur gel gel gel. Bineceğiz sana. Uçuyor uçuyor uçuyor. Beni bırakacaksın. Bin. Hop yaptım. Başardın. E tabi başarım lan. Başarı. Aha oku. Bunu biliyoruz ya. Geç. Sözlerin uzmanlarını falan bir şeyler bırr bırr falan bir şeyler söylüyor da. Aha. Ne var lan? Ne var lan? Ha ha. Bir dakika bu oku geldiğim zaman. Back back. Back'ine de başlayacağım ya. Dur. Evet. Ha, şöyle tamam. İn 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 iniş. Tamam. Tamam şöyle. Bundan sonra buraya mı gideceğiz? Hayır hayır. Yukarı uç, yukarı yukarı yukarı. Şu yukarı. Değiştir. Hı, tamam.
İniş yap. Bitti. E dişsiz bitti mi? Atak. Gel lan
Here is a morph mod for Minecraft Pocket Edition nineteenth and twentieth versions.
oğlum.
Wow! We can morph into any mob.
Dönüşüyor mu?
For example, we can morph into a piglin or a pig or a sheep or into a turtle or a fox.
Oğlum böyle dönüşüyor sadece. Ne yapayım ben bunu ya? Ben bunu ne yapayım? Ne? Ne diyorsun? Kanka ne diyorsun ya? Daha yeni sildim ya. Hadi başla ya. Sen de sen de bekleyecek miyiz? Ne yapacağız ya? Başla. Başla lan. Başla bak eşyol eşi. Vallahi bir şey bir şey de yapamadık ya. Düştüm. Heh. İşte kaçıyorum. Ne oluyor lan? Heh. Tamam. Şimdi ben buraya geldim ya. Lan. Kardeşim iner misin? İner misin? Ha? İndi. Bu demir bloğunu galiba yok edeceğiz. Oyun kasıyor kardeş. Oyun kasıyor. Oyun. Aa. Tamam bırak bırak bırak. Çık. Çık şuradan. Bunlar da mal gibi bakıyor ya. Gel lan sen de. Şundan mı konuşacağız? Böyle bir tane ejderha. Şundan bin. İndik indik. Ya senle mi konuşuyoruz? Konuşuyor. Küçük, küçük şey. Onunla konuşamıyoruz. Oğlum buna ne yapacağız? Bu uçuyor sadece. V, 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 V. Lan, lan nereye gidiyorsun? Şşş, şşş. Nereye gidiyorsun? Beni bırak. Abi. Vereceğim ben ya. Yersin, yersin. Yersin.